Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar kanalımda YouTube kanalımda neler yapacağımdan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle videoya geçmeden önce bir konudan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu konudan bahsederken ne yapalım gezelim arkadaşlar. Öncelikle ben live kanalımı yeni açtım arkadaşlar. Yani sanırım evet dün açtım arkadaşlar. Evet dün açtım. Ve arkadaşlar şu an hiç abonem yok. Yani hiç abonem yok derken 19 abonem var diye hatırlıyorum. Evet sanırım 19 abonem var. Ve eğer yükselirse, yani abonemiz yükselirse arkadaşlar ben 50 abonede falan bir şey yapmak istiyorum. Yani bir çekiliş ve parti yapmak istiyorum. Belki 100 abonede yaparım parti ama bilmiyorum arkadaşlar. Yani eğer abonemiz artarsa güzel şeyler yapacağım arkadaşlar ve yüzden lütfen bana abone olun. Evet, bu konudan bahsedecektim. Ve benim de hayalim herkesin hayali gibi kreatör olmak arkadaşlar. Bunu söylemek istedim. Her neyse arkadaşlar. Şimdi konumuza geçelim. Ben YouTube kanalımda neler yapacağım? Arkadaşlar ilk öncelikle pet çekilişleri yapacağım bu petlerle gördüğünüz gibi. Böyle. Baksan tavuk olabilir. Mesela onu gördüm. Sonra arkadaşlar bakalım. Yani arkadaşlar itfaiyeci köpek, polis köpeği, yerel kedi falan. Onlar ne yapabilirim arkadaşlar? İsteyen olursa tabii. Yani burada gördükleriniz petlerle yapacağım. Arkadaşlar bu kalemun olabilir. Sonra arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi silah şöyle köpek falan var. Onlarla da yapabilirim. Çok kaynaksızlık arkadaşlar olabilir. Böyle şeyler de yapabilirim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. 220 228 pardon 228 petim var. Onların çekiliş yapacağım arkadaşlar. Ve söylediğim gibi 50 abonede çekiliş geliyor. O çekilişten de bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Çekiliş işte 50 abonede yapılacak ve 6 petlik bir çekiliş olacak. Evet. Bu konudan da bahsettik arkadaşlar. Şimdi sonrasında arkadaşlar Kombin önerileri yapacağım arkadaşlar. Yani bende olan şeyler, itemlerle kombin yapacağım arkadaşlar ve umarım beğenirsiniz bu konuyu. Ben bu konuyu yani beğenirsiniz diye düşünüyorum. Ekledim kanalıma. Umarım beğenirsiniz. Yani bence güzel olabilir. Öyle düşünüyorum. Gördünüz mü böyle şöyle bir tane var. Evet arkadaşlar. Sonrasında arkadaşlar herhangi videolar paylaşabilirim. Yani sürpriz videolar veya parti videoları. Parti videolarında arkadaşlar gönderilerinde önceden bilgilendirme yapacağım ben size. Yani işte mesela yarın 16'da işte parti var falan diye bilgilendirme yapacağımdır. O yüzden merak etmeyin arkadaşlar. Ben kim? Bilmiyorum herhangi. Neyse arkadaşlar işte parti falan yapacağım. Yani öyle düşünüyorum. Öyle arkadaşlar ve sonrasında ise mesela ne yapabiliriz? Hmm, bu arada herhangi video dediğim şey yani bu bahsettiğim şeylerden arkadaşlar yine parti videoları falan ben dans edeyim böyle boş boş yürüyorum istiyorum sıkıldım. Neyse arkadaşlar işte, sonra arkadaşlar işte mesela hangi petlerden çıkış yapacağım onlardan bahsedebilirim. Yani olabilir arkadaşlar. Sanırım temizlenmesine yardım et diye bir görev geldi. Neyse arkadaşlar kaybediyorum ama. Hangi petlerden çekiliş yapacağım arkadaşlar? Onları da gösterebilirim size. Şimdi mi göstersem hatta? Evet arkadaşlar, şimdi göstereyim ben. Ee, arkadaşlar ilk öncelikle kutlama arkadaşlarından yapacağım. Yani çıkarsa her sevimli canavardan yapmak istiyorum. Sevimli canavar bana bir kere çıkmıştı arkadaşlar. Beğenilmişti. Yani güzelmiş. O zaman onu yapacağım. Meslekler dostu. Ondan da yapacağım arkadaşlar. Zaten benim altınım var. O yüzden alabilirim. Bunlardan da. Sonra başka ne var? Bakalım. Ee, başka ne var ya? Bir pet yok mu? Gördüğüm pet yapacağım ama.
Bu arada arkadaşlar yorumlara da yazın. Hangi petle çekiliş yapayım, ilk çekilişimiz hangi petle olsun sizce? Ben yorumlardan bakıp karar vereceğim. Petlerden mesela şeker tek boncuk diyeceğim. Onu çok seven kişi yok böyle. Herkes şey, evet, kahvaltı dostusundan yapabilirim. Muz kuş mesela. Çekiliş yapabilirim. Dondurma dostumuz. Fıstık ayıcım olsaydı onunla yapardım çekilişi. Tatil sezonu dostumuz arkadaşlar. Bundan da yapabilirim. Çünkü güzel görünüyor. Evet, yani bunlarla da çekiliş yapacağım arkadaşlar. Sonra başka admin başka bir pet getirirse onunla da yapabilirim. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yani öyle çok eğlenceli bir içerik olmadı sizin için. Ama sonraki videolarımız çok eğlenceli olacaktır. Ve şunu da söyleyeyim. Bunu söylemek için sona bıraktım arkadaşlar. Troll videoları da gelecek. Yani evet. Size çok sevdiğimi unutmayın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Görüşürüz.